Aynen. Not alırım diye getirdiğim iPad'imde ki videolar.
Komik bir şey söylesenize.
File çorap aldım. File niye aldın ki, kendine alsaydın.
Hayır, üstüne yazmaya koymuş.
<laughs>
<laughs> Yazıyor file çorap niye aldın?
Kanka dediğimi de işte. Şey, not almak için getirdiğim iPad'imdeki fotoğraflar.
Ha.
Not almak için getirdiğim iPad çantada.
Ben sana atmıştım komik.
Ceyda Hanım, üşüyorum, üşüyorum.
Kimin, kimin, kimin?
Cumhuriyet kadını.
Cumhuriyet Kadın. Bakın Saraçhane'den. YouTube'dan içeri alınmayız değil mi?
Yok ya sanmıyorum. Tamam. Vlog çekmem lazım ya bana için.
Vlog işte kanka, sana çekiyorum bunu.
Yürüyüşleri çeker misin benim için? Ben çok şey.
Tabii ki. Bugün Gökçe uykulu.
Ben devrediyorum sana. Günaydın. Cumhuriyet yürüyüşümdür.
Kemal'in askerleriyiz.
Ayça bizim şeyimiz ne? Elimize bak.
Nerede bu dağlar
Mor çekişten niye?
Andre.
Andres Türk oldu. Üç buçuk saat.
Geç değil mi?
Biraz erken olmuş ama.
Üç saat.
Orta bahçeye geçiyoruz. Uğur hocam bizi yok yazmayın.
Sürpriz. Ya bence yazmadı bu arada ya.
<laughs> Bence de yok yazmayın.
Bak diyor ki derse gelmeyenler bari parmak kaldırsın falan.
Evet evet.
Ben böyleyim.
Şey belki
Aa,
Sen indir yapıyor
falan yaptı.
orada öyle mi dedi? Ben
bana böyle.
Evet evet.
duymadım. Bir şey dedi ama
Ben o yüzden
Sen indir
bakıyordum ya.
biraz konuştum.
zaten falan yaptı amına koyayım.
Hı. Uğur Kov'dan da trip yedik. <laughs> Sayın Uğur Kol.
Kanka ben iki dakika geç kaldım, diyor ki bir buçuk dakika geç kaldım, okey diyor, diyorum otuz saniyenin aramızda lafı mı olur diyor.
Saymadım ama bir yüz ellisi var.
Diyor ki hayat zor.
En sevdiğimiz aktivite değil mi?
Söylüyorum ki İspanyolca
Oturma. Bunlar da bizim olsa değil mi?
Giribiko kahvesiyle oturmak.
Değil mi?
ama
Ama sadece oturuyoruz,
Ama biz almadık.
bilirsen
içmiyoruz. Bu?
Birazdan içerim. Şu an çok çok buradayım.
Bu arada evet, blok değilim. İstersen sana da alabilirim.
that was so goofy.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Sıcak filtre çok iyi olur.
Evet, alırız birazdan.
Tamam, birazdan gidelim. Ben de sana ısmarlarım sonra.
Evet, zenginken alabiliyorum. Halo. Ben artık brok değilim söylemiş miydim?
Ne yapıyorsun, vlog mu?
Vlog, ben I'm a vlogger.
Sen ne?
Ben de.
Brok değilim artık.
Yeni. Wow.
Yeni.
Brok mu değilsin?
Yeni sen?
Eski.
Param var yani.
<laughs> I'm old, old generation.
Hmm. Nereden geldi? Babam babam. Kumarda mı?
Greece vlog.
Yaptım ya.
Kumarda kaybeden aşkta kazanırım.
Yaptım.
Hepimizin tartole tabağı yaptırması.
Bir de poğaça.
Poğaçada.
Biz aynı yedik Gökçe'yle.
Evet. Çilekleri neden beğenmediğini söylüyordum.
Kanka.
Kanka bende değil de normalde gözüküyor.
Tamam. Şimdi dur anlatıyorum. Çünkü çilekler ve sertti. Bu çileklerin tadını beğendim ama çilek çikolatanın tadı bana biraz şey geliyor.
Çünkü donmuş çilekten yapıyorlardı.
Bir de kadın bana kötü çileği verdi. Gözüme çarpan çilekler daha güzel. Çünkü göze batsın diye onları öne koyuyorlar. Bilmiyoruz zannediyorlar.
Onlar maket.
Küçücük göt kadar çilek verdi.
Arkadaşlar az ödüyoruz, öyle düşün.
Utanmasam orada şöyle derdim. Öndekini istiyorum. Beyazlı, beyazlı çilekler daha güzel.
Benim önümdeki kız söyledi ben öndekilerden istiyorum diye.
Bizi mi çekiyorsun?
Evet. Beni mi çekiyoruz?
Kızlar kızlar daha demin ne oldu? Bana çevir. Bana çevir be.
Şu an seni çekiyorum.
Daha demin Ay Ayça Azra'yla Ceyda bir bağırdı.
<laughs> Büyük evdeki herkes bizi izledi.
Büyük evde ilk defa bir sessizlik oluştu arkadaşlar. Hani bir...
Böyle bir anda her yer
Ve herkes bize baktı böyle.
Çünkü çığlık attınız. Çalışan abi gelip bir şey mi var diye sordu. Yani. Adam geldi. İyi misiniz? Sorun yok değil mi?
Sonra gelirken ben abiye çarptım yanlışlıkla, biliyor musun?
Boyun mu kısa kanka senin de sanki bir tık Hmm.
Evet kanka ben bir elli altıyım. Çok uzun değilim.
Ben bir altmış altıyım. Üstünlük müdür? Normalde yediğim de
Kanka bence o taraf değil. O taraf.
elektrik.
Geçenki yere gidiyoruz.
Ben yokum geçen.
E beş yüz beş miydi Ceyda? dört yüz beş miydi?
Dur. Evet, dün açılış yaptığımı hatırlamadığım için şu an yapıyorum. Dünyanın en derleme, toplama, en çatma vlogu olabilir ama ilerliyoruz değil mi? Çünkü kendime bir devamlılık sözü vermiştim. Onu tutacağım. Bu arada yirmi bir gün şekersiz beslenme gibi bir karar verdim dün gece. Bugün ilk gün yani <laughs> uyanalı daha bir saat olduğu için çok zorlanmıyorum ama bir saat sonra zorlanacağım büyük ihtimalle. Çünkü hani her yemekten sonra tatlı yemek benim için aylardır bir şeydi yani. Hep yaptığım bir şeydi. O yüzden bilmiyorum. Bakın nasıl ilerleyeceğiz. Öyle şimdi otobüse gidiyorum. Anlat kanka, nasıl bayıldın bu sabah?
Şey şimdi bir anda benim ensemden doğru bir yanma geldi böyle.
Kulağa doğru böyle.
Böyle hayır tam böyle kafama doğru zonklamaya başladı böyle. Dedim herhalde çok şarkı şarkıdan da şey oldu zannettim. Şöyle çıkardım kulaklığı koluma taktım. Dur hatta bak R P kanka.
Resmen. Bu sabah iki kişi bayıldı.
Evet biz bayıldık.
Azra.
Azra.
Azra da bayıldı.
Kanka Azra daha komik anlatıyor.
Böyle millete de inmesine izin vermiyor asla.
Koluma taktım böyle.
<laughs> iki yüz kişi geç kalıyorlar.
Ben direkt böyle
Atlardım amına koyayım. Niye insanlar öyle yapmamış?
Kulaklığı koluma taktım. Sonra tutunmaya çalışıyorum. Bir bir şey istiyorum. Birisi beni görsün ve yardım etsin. Bacağım falan koyuyor. Sonrasını hatırlamıyorum zaten. Sonra uyandığımda oturuyordum. İki
Ayna böyle.
Ayça nasıl açtın abi bölümü?
saniye falan uyandım. Şöyle böyle uyandım, ben dedim neredeyim, teşekkür falan edeceğim.
Ver ben atayım.
Linkini açtın mı?
Bir daha
Yok.
Tekrar şöyle olmuşum kanka, oturduğum yerde gitmişim, gözlük de yoktu,
Hayır, bizim bölümün ismini soruyorum.
Ha,
şöyleyim bak.
Siyasi X siyaset yazacağım değil mi?
Gözlüğüm zaten şöyle düşmüş. İlk gittiğim zaman bir
Uluslararası ilişkiler
Ben bunu alacağım ya.
düşmüş, tutmuşum bu. Ne olmuş artık?
Uluslararası ilişkiler yazardım ben.
Onu bir
Can havliyle
Ama
yakalamıştım.
Bence kırım
tutmuşum kanka.
çıkmıyor ki
Sonra
noktalarında kötü gözüküyor.
öyle.
işte ikinci kez bayıldığımda da yanımdaki kız şöyleydi bak.
O ne? Derken? Mesela dizini kırıyorsun ya, burada birleşiyor kanka.
Sen yanımdaki kızsın. Tut bunları kanka. Şöyleydi kız, ben böyleyim.
O çok şey
Yerden devam.
Time devam. Evet.
Ee, sonra işte tekrar ikinci kez bayıldım bu sefer.
Benim hesabıma şifre falan istemedi yalnız.
Uyandım, şöyle uyandım ama. Adam şu suydu bak kanka bir de. Eline böyle su dökmüş, bana böyle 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 yapıyor.
E, hesabına şey atarak
<laughs> Büyü yapıyor ama değil mi?
<laughs> Ondan sonra uyandım, buralarım böyle ıslak, buramda böyle ıslaklıklar falan var.
Mercedes'i takip edeceğim.
Sonra adam dedi şöyle elime tuttu şöyle suyu. İç bunu.
Leş kanka.
Yudum yudum al. Yudum al bekle falan yapıyor bana.
Evet abi, Leişen güzel.
Temiz, merak etme falan dedi. Sonra uzaktan şöyle bir şey geldi.
abi değişen güzel gelmiş. Piyasaya gel.
Şeker ye falan, böyle şeker attım ağzıma.
Abimi bak abi şey
Ama işte yurdum insanı görüyor musun?
O o şekeri yediğim an
İlgilenmişler.
görüntülemeyi kapat.
düzeldim kanka. O şekeri yemesem
Kanka. İşte
Demeyi aç kanka.
uyanamayacaktım.
evden kahvaltı yapmadan çıkmayın.
İnsanlar sen girince gözüküyor ya hesabı.
Bu da kamu spotudur değil mi Ayça?
Niye açayım?
Evet.
Şey bildirimi geliyor.
Ayça direkt <laughs> evden gelmiyor ama.
Falan kişi seni gördü. Şu şirket şirketten şu insan
Sen bakınca da
Evet, kim
seni gördü.
görünüyor.
gördüyse falan.
Evet kanka, Azra'nın da anlatması lazım.
Kanka sanki iş için amına koyayım. Ne
Şu an Azra çok uzak bana. <laughs>
Azra. Nasıl
Evet.
Azra nasıl bayıldığını anlatmak ister misin?
bayıldığını story time etmen lazım.
Arkadaşlar bakın şimdi ben zaten böyle kötü hissediyordum. Otogarda M birde bin,
Aşağı.
O his, o hissi biliyorum kanka.
otogarda tamam mı? Böyle bana şey geldi. Böyle bin kişi geldi tamam mı? İnsan portalı açıldı otogarda. Saçım bok gibiymiş bu arada, haber verseydiniz keşke. Neyse.
İşte değil ama.
Ben de hani böyle çok sıkıştım kenara, tamam mı? Yanımda da iki abla var. Oturdum çöktüm yere abi. Sonra <clears throat> böyle çökünce ablalar beni ablalar beni siklemedi.
Onaylıyor bu da.
İşaret diliyle anlatanlar olur ya televizyonda kadar.
Ee, sonra ayağa kalktım. İki durak falan var. Sağmalcılar mı? Orada bir yerdeyim, tamam mı? <laughs> Diyorum ki tamam iki... Oo. <laughs>
Abi aşağı yap diyorum amına koyayım. Ha.
Kanka. Siz çekseniz Allah aşkına.
Hayır böyle. Ha. Böyle çok iyi. Kanka sonra iki durak var, ayağa kalkayım dedim. Ayağa kalktım, bana böyle bir derin derin nefes almalar geldi, tamam mı?
Yok ben kendimi kullandırmayacağım kanka dedikten sonra.
Hani böyle gitgide kanka ne yapıyorsun?
Trip
<laughs> Derin derin nefes almalar geldi. Hani gitgide kötüleşiyorum kanka. Sonra hani e, en son böyle Y T durağına böyle yavaşlamaya başladık, tamam mı?
Kanka kamera ha.
Böyle hafif hafif yavaşlıyoruz. Ben de dedim tamam kapı tarafına geçeyim.
Amına koyayım Gökçe.
<laughs> Olmuyor mu şu an?
Tamam dedim kapı tarafına gideyim. Çünkü çok uzaktayım hani kapı bayağı çaprazında uzağımda.
Gideceğin anı anlıyorsun ya, o çaresizlik çok kötü ya.
Sonra kapıya bayıldı amına koyayım.
Kanka sonra dur.
Kanka o anladı zaten gideceğini.
Evet ben zaten şey oldum hani böyle tamam kapı açılsın dışarı atayım dışarıda yere atarım belki.
Hava gelince zaten falan.
Hani. Aynen hava gelince düzelirim diye düşündüm.
Evet ben o şirin evlerde çıkınca çok rahatladım zaten.
Kanka ben geçen Ataköy'de de aynısı yaşadım. Aynısını yaşadım. Ataköy'de attım kendimi, düzeldim.
Kanka bir de hani o çaresizlik, bayılacaksın biliyorsun ama elinden hiçbir şey gelmiyor yani. Gözünün önü kapkaranlık böyle.
Kanka ben insanları itiyorum böyle bir saniye bir saniye falan <laughs> yapıyorum böyle, tamam mı?
Sonra gittim böyle hani git, gittiğimi fark ettim ve gittim böyle.
Kanka kapıyla, kapıyla yol, tam böyle yolla metro arasına bayılsaydı çok komik olurdu
<laughs> Evet aynen. Ve kanka,
İşte o zaman kapanamazdı.
amına koyayım.
Kapı orada inerdi kanka.
kanka orada beni kaldırmışlar zaten.
Ben olsam kendimi oraya atardım.
Kanka kapının önüne böyle yığılmışım tamam mı?
Oradaymış da almışlar bunu.
Hani bir de hani dikey de yığılmamışım. Direkt kapının önüne yığılmışım.
Kapının önüne.
Kız da inememiş.
Kimse inemedi kanka.
İçeride mi dışarıda mı?
İçeride
Ö, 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 Yunus var ya bir tane.
kimse inemedi. Belki şu an güvene dönüştüm.
Ö, ö, böyle. Bizim orta baştaki minimum rahatsızlık.
Sonra
Rahatsızlık.
bir saniye.
Manyak ya.
Ben de ondan içeceğim.
Sonra kanka beni kaldırmışlar, oturtmuşlar.
Çıkıyor mu şu an?
Bir de iki tane yere bacaklarımı falan <laughs> sermişler.
M birde iki kişilik yer kaplamışsın.
Sonra böyle oturuyorum.
Hiç hoş değil.
<laughs> Ve oturuyorum. Sonra ee...
Bunları koyacağım biliyorsunuz değil mi?
<laughs> koy kanka.
Ama metrobüste tek kişilik yere sığmaya çalışıp tekrar bayılan ben yani. Kızın rahatlığına bak.
Metrobüste tek kişilik yere tek kişi giremiyorsun ki.
Kanka rahatlığa bak amına koyayım, kız bacaklarını falan sermiş.
Yarım kişilik yere iki kişi falan girmeye çalışıyorsun.
Ben böyle tek kişilik yerde oturup tekrar bayıldım bile amına koyayım. Oturduğum yerde şöyle tekrar diye gittim.
Benim, benimkiler iyi kalpliydi arkadaşlar.
Eline buz sıkıştırmışlar gibi kanka.
Kanka ben de bir bayıla yazma hikayemi anlatmak istiyorum şimdi bunların üstüne.
Bayıla yazma.
Bir gün aşırı açım, kahvaltı hazırlıyorum kendime, evdeyim ama öyle bir şey var, pozitif kısım var. Ee, kanka ekmek doğruyorum. Ekmek doğrarken bir anda parmağımı da doğradım amına koyayım. Sonra bir anda kan selleri. Sonra benim gözümün önünde perde indi. Sonra böyle bir yerlere tutuna tutuna böyle kendimi koltuğa fırlattım.
Kanka tutunamadım bile.
Oraya yattım.
Tutunamadım bile.
<laughs> Ama <laughs> ama yatarken beynim hala dönüyor, böyle gözlerimi böyle açmaya çalışıyorum. Böyle diyorum. Çok korkunç gözüktüm.
Kanka tutunamadım bile.
Ama gözüm açılmıyor. Önünde bir perde var amına koyayım.
Kanka ben uyandığımda elime açılmış bir musluk.
Kanka nipple'larına buz tutuyor.
Kanka ben uyandığımda bir koltuktaydım. Diğerinde de bir de rezillik, herkes bana bakıyor. Ortada böyle yüzüme bir adam su atıyor. Ben böyle.
<laughs> Ve teneffüse çıktık, Azra şey diyor, elime kolonya sıkmış.
Derste, derste elimi kokuladım dedim ki acı yağ kokuyorum.
Bir de anca okula gelmiş, derse girmiş, öyle fark ediyor amına koyayım.
Baktım ben acı yağ kokuyorum ama.
<laughs> Allah'ım ya.
Haftaya müthiş bir giriş yapmadık mı?
Kanka adam çok mutsuzdu bana yerini verdiği için.
Kanka adam oraya oturmak için operasyon çekmiştir çünkü büyük ihtimalle.
Benimkiler çok tatlı kanka.
Ya M bir zaten o kadar dolu olmuyor
Of. Evet, M bir o
Şeyi
ki.
kadar, özellikle yeni kapıdan geliyorsan.
hatırlıyorum, kadın bana bütün kolonyayı
Kalbini aslında diyorum ama kendimi o kadar otistik gibi hissediyorum ki çünkü bacaklarım çok acıyor. Fazla e, yüklendim galiba hafta sonu ve sıfır ısınmayla olduğu için bacaklarım aşırı acıyor. Yürürken hani şey kasıyorum, hani kendileri kasılıyor, o yüzden otistik gibi gözüküyorum şu an. Çok sıkıntı kardeşim yani. Niye her vlogta üç kere sıkıntı kardeşim diyorum bu da.
Hala sana yazılıyorlar, hala buram buram.
Beşte falan girer.
Giriş otobüsün kanka, çıkış.
Aynen. Bir buçuk saattir tam.
Çıkış sekiz işte oluyor.
Evet, kaydolduk.
Kaydol artık fit olacağız.
Ben bu arada hayatımda böyle
Kulağım gitti.
Kulağımı kopardım sanırım.
ben hayatımda böyle ilk defa böyle spor yapacağım.
Ben de bu arada ilk defa böyle bir spor yapacağım.
Ben de bu arada.
Yani gym'e gitmemiştim ben.
Fitness yani.
Ben böyle direkt spor falan böyle pek benlik değil.
Evet. Ben bir şeyler yaptım da gym olarak ilk defa.
Ben de mi gelsem?
Sen de gelsen.
Sen de gel hayatım.
Keşke sen de çıkartsaydın orada biz çıkartırken.
Sen de protein ya yani.
Kimlik fotokopinin şeyine.
Kanka keşke çıkarsaydım ya.
Değil mi? Kayıt olurdum direkt.
Neyse biz sonraki
Ama hallederiz ya.
Zaten biz kesin...
şöyle evet.
Kanka biz eğer çok beğenirsek zaten kesin çar şey...
Cuma da geliriz.
Perşembe, Perşembe, cuma falan da geliriz
Influence ederiz.
Aynen.
yani.
Influence ederiz onları.
Biz gelirken aynı haftadaki gün gelelim, sen de şey yaparsın.
Haftada iki gün. Pazartesi, perşembe.
Biz bir sonraki gelişimize çıkartırıp gelirsin.
Bence pazartesi ve perşembe güzel günü.
Kanka galoş da var bu arada. Galoş var.
Evet.
Galoş var da o farklı şey için herhalde.
İlla temiz ayakkabı lazım her yere yazmışlar.
Çünkü burada diyor ki temiz ayakkabı net lazım.
Evet.
Spor ayakkabısı olmayanlar salona giremez.
Zaten sen kot pantolonla ne yapmayı planlıyorsun?
Ben yok şu an giremem zaten.
Evet yani.
Benim şu an temiz ayakkabım da var. Şu an yanımda yok.
Yani. Spor salonuna gidelim ya. Ne kadar olabilir? Biz yorulduk mu Betül?
Bu arada eksi yok yok burada.
Evet, her şey var. Bir tek Stairmaster yok. Eliptik yaparız.
Kondisyonu sıfır bir insana spor yaptırıyor Gökçe bugün.
Ben çok eğleniyorum ama şu an. Memnun musun koçluğumdan peki?
Ben, ben karşısında titriyorum böyle, zevk alıyor benim titreyişimden. Bacaklarım böyle zangır zangır.
Peki memnun musun koçluğumdan?
Neyinden? Evet kanka çok iyisin.
Koçluğumdan. Anlatıyorum ben yani.
Evet evet anlatıyorsun bayağı ne yapacağım falan.
Ben de ChatGPT'den ders aldım. Bir de geçmişimden birazcık azıcık. Son şarjıyla kızlar grubuna ses atıyor.
Çok yorucu ve çünkü mal olduğum için şarjımı tam takmamışım.
Ee, Perşembe daha kalabalık bir ekip spor salonuna geleceğiz.
Neyse birlikte gideriz. Şu an şimdi su alacağız.
Ee, e, şu an su alacağız. Yarın da koşumuz var. Yarın biz ne kadar sportif insanlar olduk. Ama günde üç bin kalori yiyerek e, ne kadar sportif olabiliriz o da birazcık tartışılır.
Kanka ya. Ben acaba biraz az da mı yesem diye düşünmek.
Kanka ben de ama bugünden sonra. Bugünü çoktan o içli köfteyle yaktım.
Kanka benim bizim şey diyeyim, yemekhaneden yiyip az yeme imkanımız ne kanka?
Yani. Salata falan, sandviç salata.
O salataya yetişmemiz lazım.
Ya da no, içli köfte olmayan günler gayet okey bu arada yemeklerin kalorileri ama makarna pilav yemeyeceğiz. Ekmek yiyebiliriz ama makarna pilav yerine ama.
Ya bu arada o salata gayet okey ve hani sebze yemeği de gayet okey bence.
Yani. Bence de. Ben elma almak istiyorum.
Elma mı? Alabilirsin bu arada, bir tane var.
Kanka evet bence de. Kampüsün ortasında kıtlatmak embarrassing değil bence.
Kanka bu elmalar çok güzel bu arada.
Evet.
Küçük elmaları bayılırım. Ben de mi yesem acaba bir tane elma?
Ben büyük istiyorum. Antrenman sonrası.
Kanka ben ölürüm ben bir şey yemezsem.
Ben iğrenç konuşmaya başladım. Ildır ben de. O yüzden bir tane elma yiyeceğim. Okula geç kalacağız. Çünkü otobüsüm gelmiyor. Evet, bayağıdır gelmiyor bu arada. Şu anda normalde otobüse bindiğim saat üzerinden on dakika geçti. Yani trafiği de hesaba katarsak evet geç kalacağım. Marmara için de artık çok geç. Yani yirmi gündür falan otobüse gidiyorum herhalde. İlk kez böyle bir şey oldu. O yüzden yine otobüse gitmeye devam edeceğim ama bir gün gelmemesi gerçekten üzücü. Quizim de var bugün son ders zaten ama yine de. Uğurcan, beni yok yazmayın. Bu der, ders mi? Vlog bunu kaçıncıya söylüyorum bilmiyorum. Ya Uğurcan beni yok yazmayın olur mu?
Of, acaba ben de mi bayılsam Betüller gibi? En azından bir şeyim olur hani. Neyim olur? Bahanem olur. Ama bayılamam da. <laughs> Yani zaten isteyerek yapılan bir şey değil de sabah sabah I Q'm yine üçe düştü. Yani yala, bayılmadan bayıldım diyemem. Ben onu yalanından sonra vicdanım var. Öyle. Bugün benim bir quiz var. Bir de quizin bitiş saatine göre koşu var. Koşuda kalmayı planlıyoruz. Yanıma aldım tight'tır, tişörttür. Çünkü hani bu kom aslında altındakiyle koşarım da kazakla koşmak zorlardı yani. Ben de hazır kıyafet arıyorken alt aldım. Çok ses var değil mi? Bye bye. Quizden önce herkesin yüklenen şey fondöten, fondöten.
Ambitious, ambitious. Pardon, affectionate diyecek.
O yapışkan gibi bir şey böyle sürekli.
Sevecen, aynen.
Aynen. Et, efekt gösteriyor efekt şeklinde.
Affectionate.
Ee, isyankar.
Ee, isyankar, aynen.
Ben transition word falan sandım.
Moody, moody.
Ben. <laughs> Git geldi.
Şey, mesela secure, insecure.
Ee,
Mature, immature. Mature ne demek? Evet.
Squid kalamar tamam mı?
Evet.
Şu, ve aynı zamanda
Bence bunlar çıkabilir. Çıkabilir.
bence evet ben
Başka kelime yok. İki tane ünite var. E, took out mesela. Take out. To take off.
left out,
Live on var kanka. Live off var. Live off birinin parasıyla yaşamak. Live on da geçinmek.
evet. Live off
Ay live off tam şey took off. Take out. Take out meal falan var ya.
take out yemek, evet o yemek.
Aynen.
Ya şey bakayım.
Lend, lend hani. Borç vermek hani.
Bankadan kredi falan.
Ne o ne o?
Karides. Karides. Hocam görmediniz.
Kanka nasıl bakar bu arada?
Bakar mı? Evet. Orta bahçe bence. Hava çok güzel. Ve ben kazak giydim. Bütün sınav uyudum kazak giydiğim için ve iğrenç yaptım.
Evet, ilk defa havaya uygun giyindim amına koyayım.
Evet. Ben de bugün ilk defa havaya uygun değilim yani.
Bugün, bugün kıyafetlerden söz etmiyorum. Abi bir şey söyleyeceğim de mesela bugün ben şeyim yani.
Hayır gayet iyi bu arada.
Ee, evet abi şey ya aynen spor
Spor şık yani.
Ben bu arada sınava göre
yani. Abi modeller modeller Kendall Jenner böyle yapıyor
Spor şıkım aynen, spor şıkım. Spor şıkım.
Evet.
ama gözlükleri.
Evet evet.
Ben Kendall Jenner'ın şeyim.
Evet.
Evet öyle.
Herkesin bir sokak stili var kardeşim.
Aslında Halloween'i devam ettiriyor Nehir şu an. Kendall Jenner'ın paparazzilere yakalanmış halini canlandırıyor.
Nehir sarı saçlarla daha çok cici falan ama. Değil mi?
Bence Kendall benim. Evet.
Sen grubun Kendall.
Sen Bella'sın. Sen Gigi'sin.
Ben Bella mıyım?
Evet. Sen kimsin oğlum?
Kanki <laughs> süper modellerin hiçbirini uymuyorum abi.
<laughs> Sen Kim Kardashian? Emre Ata.
Emrata. Emrata.
Emrata.
Sen zoklaysın bir de.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Aa evet. Harbi
Bir hafta içinde gidecek bunlar bu arada. Kanka siyah boyayacağım üstüne.
Neden?
Çok sıkıldım.
The gay five'layacak kendini.
Farklı renk.
<laughs> Kanka.
Bu evin önünde bir tane gay var.
Otobüsüm gelmedi, bayağı on beş yirmi dakika falan bekledim herhalde. Bugün kaderimmiş yani. Otobüsü bırak diyorlar bana resmen. Ben de metrobüs artı otobüs yapacağım. Öyle iyi iğrenç sistem gideceğiz otobüse. Neyse geçti tamamdır. Yani tam ben gittim, otobüs geçti. Ben dedim ki ben sonraki durağa biraz hızlı yürüsem yetişirim. Biraz koştum da hatta çünkü çok önümden geçti bir ara. Şimdi ben otobüsü bekliyorum bir iki dakikadır. İstanbul trafiği böyle bir şey galiba. Ben okula gidiyorum. Yine bugün çarşamba var, boş gün normalde ama hem size görüşürüz demediğimi fark ettim. Hem de spor yapacağım, onun bilgisini vermek istedim. Dün koşamadık. Ve çok canım sıkılıyor evde ve zaten dışarı çıktım. Metroyu da görünce dedim okula gideyim. Kombinselle bir uygunum yani. İçimde tişört var o yüzden. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Metrodan size görüşürüz diyorum.